Yaptın mı Abdullah? Oraya koy bunu, oraya koy bunu, oraya koy. He he habibi he. Al oğlum, al oğlum, oraya koy kendini, oraya oraya ha. Ha ha.
Vardı orada dolapta.
Aferin, aferin. Aferin. Söyle Cuma abi yardım edeyim mi sana de? Söyle Cuma abiye.
Getirdim mi?
Yardım sana.
He he onları yıka. Al çek hortumu.
Hortumu çek, hortumu çek. Haydi bak. Çek, çek, çek hortumu.
Götür sen oraya götür.
Çek, hızlı çek.
Oraya oraya onlar.
Bunları, bunları yıka, bunları.
Hadi git git.
Heh.
Çeşmeyi aç. Açayım mı? Hı. Aç aç.
Hı.
Açılmıyor.
Şimdi bir üçlü yetmiyor mu buraya elektrik süpürge?
Gidelim mi?
Beş elin.
Beş lira.
<laughs> Git bak hele annem
Bu. Ayaklarına mı
Haydi yıkayın.
onlara.
Aç.
Silmek için şeyler var.
Aç biraz kendini, aç Yasin, aç Yasin, biraz aç kendini.
Biraz.
Onları güzelce yıka, tamam mı? Haydi biraz uzaktan yıka.
Ayakkabını indirseydin, ayakkabını ıslanır şimdi, ayakkabını Abdullah. Ayakkabılarını indir. Islanmasın diye ayakkabı. Aferin Abdullah, aferin.
Al fırça.
Al fırçala, fırçala genler güzelce ne. Yıka, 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 yıka çabuk.
Tut tut güzelce güzelce fırçala. Tutun mu anne?
Ha.
هذا غيرها ولا عين؟
Aynı, aynı.
وطلع عشان هذا كذا.
Hı.
هذا هني محمد
Tamam mı Abdullah? Arabaya tut, arabaya plakasını yıka.
اللي بس أولي. لا لا هذاك ما يقعد.
Plakasını tut, arabaya tut. Ha oraya ha. Aferin, aferin Abdullah. Ha. Yıka yıka lambasını yıka. Elinden öfele, elinden öfele. Öfele, elinden öfele.
بس السوي.
Ha böyle ha. Aferin, aferin. Ha böyle ha. Lambayı, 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 kırmızı lambayı ha. Ha.
Neyi kayıp?
Ha ha yıka.
Buraya.
Ha.